Bugün bizi gizemiyle etkileyen Erzurum'da bir yere götüreceğim. Erzurum'un Merkez Palandöken ilçesindeki Abdurrahman Gazi Türbesi'ne gidilirken karayolunun sol tarafında bulunan ve gizemli olarak ünlenen bir yol. Bu yolda deneme yapmak için her gün onlarca kişi akın ediyor. Kontağı kapatılan ve boş vitese alınan otomobiller 200 metrelik yolu yokuş yukarı çıkıyor. Motor çalıştırılmadan vites boştayken ilerlemesi halk arasında Abdurrahman Gazi'nin kerameti olarak yorumlanıyordu. Diğer bir düşünce ise bu yol üzerinde manyetik bir alan olduğu düşünülüyordu. Fakat bilim adamlarının daha önce de bölgede yaptığı incelemelerde manyetik bir alan bulunamamıştı. Halk arasında en yaygın düşünce ise Abdurrahman Gazi'nin kerameti. Peki Abdurrahman Gazi kimdir? Kısaca anlatalım. Ardından bizim de yaptığımız deneme videosunu izleyelim. Abdurrahman